Merhabalar sevgili seyircilerimiz. Eskiden en romantik, en naif buluşmaların yapıldığı pastanelerden birindeyiz şu anda. Maalesef bu kültür günümüzde kalmış olmasa da bunu hala tüm naifliğiyle sürdürmeye çalışan bir işletmeci yanımızda. Şaban Bey'le röportajımıza başlıyoruz. Şaban Bey, programımıza hoş geldiniz efendim. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Öncelikle siz de hoş geldiniz. Ee, Ben ismim Şaban Ali Çamkerten. Şirket aile şirketi şeklinde devam ediyor. İşte e, üretimimiz, e, imalathanemiz vardır. E, günlük taze ve e, bol çeşit e, müşterilerimize hizmet vermekteyiz Ordu'da. Burada e, tüketicilerimiz günlük ve taze olması, kaliteli olması ön planda bizim için. Tabii üretim hijyen e, kurallarına çok dikkat ediyoruz. Çeşit olarak e, yaş pastalarımız e, ve bunların tabii e, çeşitleri, kuru pasta, e, börek çeşitlerimiz, e, poğaça çeşitlerimiz, tatlı çeşitlerimiz, fast food ürünleri çeşitlerimiz bulunmaktadır.
En kaliteli ürünlerin usta ellerden geçerek mutfağınıza geldiği bu güzel lezzetleri tatmanızı tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.